Merhaba Türkiye, ben Zafer Çakmak. Feyzullah Kıyıklı Engeller Sarayı'nda müzik öğretmeniyim. Engelleri Aşalım Müzik Grubu olarak haydi Türkiye evde kalalım, haydi Bağcılar evde kalalım, sağlığımız için evde kalalım.
Koronavirüsüne karşı haydi Türkiye'm evde kal, haydi Bağcılar evde kal, gelecek güzel günlere.
Sağlıklı, huzurlu bir yaşam için evde kal Türkiye, evde kal Bağcılar. Saygılarımla.
Evde kal Türkiye, evde kal Türkiye diyoruz canı gönülden.
Mutlu, umutlu, huzurlu, sağlıklı nice günleri, nice yılları yaşamak adına. Hepinizi seviyorum. Evde kalalım, saygıyla kalın, selamla kalın. Hoşça kalın.
Sağlığınız için evde kal Türkiye'm.